Algoritma sözcüğü nereden geliyor? Bir isimden, Hârizmî. 9. yüzyıl Bağdat'ı, Beytülhikme. Hârizmî, matematiği günlük hayatın sorunlarına uygulayan bir dil kurdu. El-Cebr ve'l-Mukabele. Borçlar, miras, arazi ölçümü. Denklem kur, sadeleştir, çöz. Bu yöntem aljabr olarak Latince'ye geçti. Bugün algebra ama mirası bununla bitmedi. Hind-Arap rakamlarını, sıfır dahil, basamak değeri sistemi sistemleştirdi ve yaygınlaştırdı. Hızlı, hatasız hesap mümkün oldu. Onun adı Latince'ye algoritmi diye geçti. Adım adım işlem fikrine bugün algoritma diyoruz. Hârizmî aynı zamanda astronomi ve coğrafyada da çalıştı. Zicler, haritalar, tablolar ama asıl devrim zihniyetteydi. Sayıları sadece saymak için değil, düşünmek için kullanmak. Yüzyıllar sonra bilim batıda hızlanırken, temelde Hârizmî'nin dili konuşuluyordu. Cebir bir ders değil, bir bakış açısıdır. O bakış açısını o başlattı. Gölgedeki dahilerin izindeyiz.